Değerli dostlar merhaba. Bugün bir davet için sizlerle beraberiz. Hani geçmişte hatırlarsanız düğünlerde, nişanlarda, sünnet düğünlerinde bizim yöremizde okuntu göndermek vardı. Yani okuntu gönderilen kişi aslında düğüne, sünnet törenine ya da nişana bir davet biçimiydi. Bugün biz size bir okuntu gönderelim istedik. İnşallah otuz Haziran Pazar günü Kahramanmaraş, Elbistan, Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde sevgili oğlum Mehmet Selçuk ve depremzede evlatlarımızın, üç yüz evladımızın sünnet merasimini gerçekleştireceğiz. Sünnet merasimi diyorsam aslında şu anda bütün evlatlarımızın sünnetleri gerçekleşti. O gün e, orada gönüllerince eğlenecekler. Bu arada unutmadan hediye ya da çiçek takdiminde bulunmak isteyen e, dostlarımıza bir ricamız var. Lütfen hediye ya da çiçek göndermeyin. Bunun yerine AFAD'ın e, deprem e, yardım hesaplarına eğer e, destek olursanız bizi mutlu edersiniz. Selçuk, o gün e, neler var? E, sen istersen hem paylaş hem de davetini gerçekleştir.
otuz Haziran'da güzel bir sünnet düğünü olacak. Hepinizi bekliyoruz. Güzel eğlenceler, me- mehter takımı Rafadan Tayfa, pamuk şeker, patlamış mısır ve özel yemek daveti olacak. Hepinizi bekliyoruz kardeşlerim.
Çocuk çocuk oyun alanları.
Sizi çok, çok seviyorum. En sevdiğiniz çocuk oyunları da olacaktır.
Kıymetli dostlar, oğlumuz Mehmet Selçuk ve Maraşlı evlatlarımızın bu güzel gününde toplu sünnet merasiminde hepinizi bekliyoruz. Katılımınız bizi çok mutlu edecektir. Sevgilerimle, hoşça kalın.